Sevgili seyirciler, MTürk T V ekranlarındayız ve şu anda Şehit Fethi Bey Parkı'nın karşısındayız. Biliyorsunuz yirmi altı Nisan iki bin yirmi bir tarihinde toplanan Bakanlar Kurulu kararıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde toplanan Bakanlar Kurulu'nun aldığı kararlar doğrultusunda yirmi dokuz Nisan Perşembe, yani bugün saat on dokuz itibariyle tam kapanmaya geçtik ve bu tarihten itibaren tam kapanma yasakları başladı. Şu anda saatlerimiz işte şu an yediye iki üç dakika var. Biraz sonra tam kapanma yaşanacak ve insanlar artık evlerine kapanacaklar. Ta ki ne zamana kadar? Ta ki on yedi Mayıs iki bin yirmi bir Pazartesi günü sabah saat beşe kadar tam kapanma kuralları gerçekleşmiş olacak. Evet, insanlar acil ihtiyaçları dahilinde ancak dışarıya çıkabilecekler, sokakta olabilecekler. Bunun dışında sokağa çıkma tamamen yasaklanmış durumda. Evet, yanımızda şu anda e, arkadaşımız Bahar Ekinci de var. Evet, yasaklar iki üç dakika sonra başlıyor. Neler söyleyeceksin Bahar?
Ee, umarım e, bu yasaklar işe yarar. Ee, umarım bir vaka sayısı düşer. Böyle temenni umuyoruz. Ee, işte hani sadece bizim halkımızdan isteğimiz bu yasaklarımıza uysunlar, kurallarımıza uysunlar. Ee, çıkacak olan e, vatandaşlarımız da, işi olan vatandaşlarımız da e, mesafesini, işte hani e, hijyenini, hijyen kurallarına uygun bir şekilde hareket ederlerse bu vakayı, yani bu hastalığı, bu virüsü yenebileceğimizi düşünüyorum. Umarım bizim için de hayırlısı olsun. İnşallah e, atlatabileceğimizi düşünüyorum hocam.
Şimdi Bahar, bugün e, sokaklar bayağı yoğundu. Özellikle kaymakamlığın önünde e, biraz yoğunluk vardı. İnsanlar işte e, izinli belgelerini alabilmek için bir yoğunluk oluşturdular. Şimdi bu yoğunluğu neye bağlıyoruz? İnsanlar nereye gidecek? Nereye kaçıyorlar? Ne yapmaya çalışıyorlar? Yani evinizde oturun dedikçe sayın seyirciler, insanlar artık e, farklı yerlere daha çok kaçmaya çalışıyorlar. Daha çok gitmeye çalışıyorlar. Dün akşam da gördük, İstanbul'dan e, çıkışlarda çok uzun kuyruklar, kilometrelerce uzun kuyruklar oluştu. Bununla ilgili neler söyleyeceksin?
Ee, şimdi e, diyelim ki Göcek'te e, bir vatandaşımızın teknesi var. Ona bakım yaptırmak istiyor. İşte onu da yalnız bırakamıyor. İşte malum diyor, ben tekneme bakmak istiyorum diyor. Bunun hakkında izin almak istiyorum diyor. O da kaymakamlığımıza gidiyor, başvuruyor tabii ki de. Hani ne derecede e, tabii ki de kabul edilir bilmiyorum ama hani umarım e, güzel olur, hani iyi olur. Vatandaşlarımız uyar.
Hı hı.
Başka bir
Peki pazarlar da çok kalabalıktı. Bugün sevgili seyirciler Fethiye'de e, Pazar vardı, üretici pazarı vardı. Üretici pazarına baktığımızda oradan gelen görüntüler bize adeta biraz e, silkelenmemize sebep oldu. Çünkü çok kalabalık vardı. Sanki insanlar on yedi gün boyunca bir daha dışarı çıkamayacaklar, bir daha alışveriş yapamayacaklarmış gibi e, pazarlara koştular. E, yani pazarlara koşmanın, o kadar alışveriş yapmanın bir anlamı var mı sen?
Yani e, şimdi açlıktan ölen olmamış ama susuzluktan ölen olmuş hocam. E, açlık, muski suları kesmezse sorunumuz yok.
Muski suları kesmezse sorun yok.
Allah'ın izniyle hani e, Afrika'da bile insanlar açlıktan ölmüyor. Şimdi biz de açlıktan ölmeyiz yirmi bir günlük. Hani e, yirmi bir gün dişimizi sıkarsak bu çok iyi olacak. Çok çok iyi olacak. yirmi bir gün ya, hani yirmi bir gün uyalım şu kuralımıza. Başka da hiçbir şey demiyorum. Ee, yani umarım güzel olur. Pazara da giderken <laughs> bugünkü pazara giden e, vatandaşlarımız zaten e, umarım sağlam bir stok yapmışlardır. <laughs> Ölmemi, ölmezler umarım. Vaka sayısı olmaz yani, ölüm vakası olmaz. Yani de, millet e, virüsten değil de açlıktan ölecekmişiz gibicesine pazara gidiyorlar. E, yani bakalım bir ne derece ne şekilde olacak inşallah. Açlıktan öldü diye bir haberimiz gelmez. <laughs>
Yani e, senin de dediğin gibi açlıktan kimse ölmez ama susuzluktan inşallah muski suları kesmez. Muski böyle bir şey yapmaz diye umut ediyoruz.
Evet.
Şimdi Ender arkadaşımız arka tarafı da zoomladı. O tarafı da gösteriyor. Yanımızdan zaten araçlar şu anda geçiyor sevgili Bahar. E, ev, insanlar işlerinden şu anda evlerine yetişme derdinde.
Yetişmek durumunda.
Gerçi şu anda yediyi bir geçiyor. E, yasaklar başladı ama biraz müsamaha gösterecektir e, bizim e, güvenlik güçlerimiz.
Aynen.
Çünkü insanların işte trafiğe takılması, e, işte trafiği hesaplayamaması sebebiyle belki evlerine bir on beş dakika on dakika geç gidebilecekler. Peki şimdi e, sevgili Bahar, şunu da sormak istiyorum. Şimdi e, baktığınız zaman burası bir turizm bölgesi, turizm alanı.
Evet.
E, Muğla bir turizm e, bölgesi olduğu için e, genelde İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den veya farklı şehirlerden buraya geliyorlar ve e, villalar kiralıyorlar. Bugün e, aldığımız duyumlara göre villaları on yedi günlük, on sekiz günlük villaların yirmi günlük veya yirmi bir günlük neyse e, bu süre içerisinde çok büyük fahiş fiyatlar istendi ve şu anda doluluk oranı yüzde yüzü bulduğu söyleniyor. Bu konuyla ilgili ne söyleyeceksin? Niye geliyor insanlar? Niye e, memleketlerini terk ediyorlar? Oralardan neden virüsleri buraya taşıyor?
Neden virüsleri buraya taşıyorlar? Şöyle e, insanların içerisinde bir korku var. Ha, orada vaka az, oraya gidelim. İşte oraya gidelim deyince de bu sefer buradaki villanın fiyatları yükseliyor. Ha, tabii turist geliyor. Gelince de villanın fiyatları yükseliyor artık, tavan yapıyor. E, mecburi almak zorunda. Hem tatilini yapacak hem de işte e, ne bileyim mecburi bir şekilde e, burada vakitini geçirecek yani. O şekilde fiyatları da yüksek tutuyorlar. Alacak vatandaş oradan virüsten kaçıyor, buraya geliyor. Sanki burada virüs yokmuş gibi, sanki buradaki insanları düşünmüyorlar. Hani buradaki insanlar insan değilcesine e, oradan buraya akın ediyorlar. Kendi evlerinde dursalar, buraya değil de kendi evlerinde dursalar Hiçbir sıkıntı olmayacak. Ha orası ha burası. Yani kendilerini de e, şey yapsınlar, koruma altına alsınlar. Bizleri de koruma altına alsınlar. Bizleri de düşünsünler. E, ve villa fiyatlarında da e, yapan arkadaşlar, işte vatandaşlarımız da artık hani e, fiyatları nasıl yüksek tutuyorlarsa bilmiyorum yani.
Ya şimdi e, Bahar kardeşim, yani şimdi baktığınızda arz talep meselesi, ne kadar bir mala çok fazla e, talep olursa o kadar fiyatı tabii ki e, yükseliyor. Ama tabii ki bu da bize risk taşıyor. Çünkü baktığınızda İstanbul'da şu anda e, mutasyonlu e, virüs ortaya çıktı. Hindistan'dan geliyor zannedersem, yanlış olmasın sevgili seyirciler. Hindistan'dan gelen mutasyonlu e, virüs İstanbul'da üç kişide görüldü. Peki İstanbul'dan e, Muğla'ya gelecek, tatile gelecek insanlar da eğer bu virüs varsa bizim de bunu kapmamamız mümkün olmayacak.
<laughs> Mümkün olmayacak. Evet, mümkün olmayacak. Ee, ve daha kötüye gidecek ve hiç iyi olmayacak. Ve hani e, turizmi açacak olan e, işte vatandaşlarımız, işte dükkanlarını açacak olan vatandaşlarımız açamayacak. İşte hani e, bazı süreç uzayacak.
Yani süreç uzayacak değil mi? Daha çok uzayacak.
Yani daha da biz kendimize yapıyoruz. Kendi kendimize yapıyoruz hani açıkçası. İnsanlar diyor ki hani e, yasak getiriyorlar, açılmıyor falan filan diye böyle böyle laf söylüyorlar ama yapmak zorunda. Neden? Çünkü sen kurallara uymuyorsun. Yani yasağa uymuyorsun, e, hijyenine uymuyorsun ki bu da yasak geliyor. Mecbur gelecek. Sen evinde dur, kuralına uy, hijyenini, kura-, şeyini yap. E, hiçbir sıkıntı kalmasın. Gelme benim ülkeme. Yani gelme benim şehrime. Yani ne işin var? Dışarıda kal, kendi kontrolünü kendin sağla. Yani beni, benim mesela buraya gelip de benim mesela ailem dışarıdan bir gelen turist yüzüne neden hasta olsun? Neden yani? Ne gerek var? Benim ailem evde dururken birisi dışarı geldi diye, dışarıdan işte turist geldi diye benim neden annem babam veyahut kardeşlerim hasta olsun? Yani hiç gerek yok buna. Evimizde kalalım, evimizde duralım. Şu yirmi bir gününde sağlıcakla, huzurlu bir şekilde atlatalım. Umarım güzel olur yani.
Evet sevgili seyirciler, yasaklar gelmeden önce eğer biz bu kurallara tamamen uysaydık, maske, mesafe, hijyen kurallarına uysaydık, sokağa çıkmamayı kendimiz tercih edip sokağa çıkmasaydık belki bu süreç çok fazla uzamayacaktı. Geçen sene Mart ayından bu e, zamana kadar e, bir seneyi geçtik, bir seneyi doldurduk ve geçtik ama halen bir ilerleme kaydedemiyoruz. Halen bir ilerleme olmuyor. Aşılamaya rağmen e, devletin bu kadar e, önlem almasına rağmen e, hiçbir şekilde e, bunu yenemedik. Tam yenmek üzereydik belki, tam e, bu işi bitirdik, tamam kontrol altına aldık. Bütün Avrupa ülkelerinden daha iyiyiz dediğimiz noktada bir açılma geldi ve o açılmada herkes dışarıya çıktı.
Herkes dışarıya çıktı.
Birden rahatladık ve birden rahatlamamızın sebebiyle e, işte bu hallere geldik. Her yer kırmızıya döndü.
Aynen. Her yer kırmızıya döndü. Bir de maviye döndüreceğiz diye uğraşıyoruz.
Evet.
Şimdi ben e, bir de şöyle bir duyum aldım.
E, kendi halkımız, e, mesela Fethiye'de kendi halkımız e, evde duracak ama dışarıdaki turistler gezecek. Onlara yasak yokmuş, öyle bir kapanma şeyi duymadım ben onlara. Neden öyle bir şey var acaba?
Şimdi geçtiğimiz günlerde Sayın Süleyman Soylu'nun onunla ilgili bir ifadesi vardı. Kendisi bir açıklama yaptı. Ee, ancak dışarıdan, yurt dışından gelip de burada on günlük on beş günlük tatil yapıyorlar ya. Ancak onlar pasaportlarını gösterdiklerinde dışarıda ceza yemeyecekler. Ama daha önce buraya gelmiş, yerleşmiş ama halen turist pasaportu taşıyanlar dışarıda çıkıp dolaşamayacaklar. Onlara ceza keseceğim dedi Sayın Süleyman Soylu.
Evet, peki buna uyacaklar mıdır acaba?
Artık kendileri bilirler ki yani uymazlarsa da e, verilecek cezaya katlanacaklar bence.
Çünkü benim hem halkımı içeriye e, kapatacaklar, kendileri de dışarı. Ha, onlara sanki bulaşmıyor, <laughs> sanki onlara olmuyormuş gibi. Ama neyse, e, umarım atlatırız bu süreci. Umarım bu vaka sayımızı düşürürüz. E, umarım sağlıklı günlerimiz olur. Bunların da bitti şükür, atlattık diyebileceğimiz günler gelir inşallah. Hani bu Ramazan ayının mübarek ayında verdiği e, huzurla inşallah e, dualarımızla atlatırız hocam. Yani
Şimdi e, bu kararın sevgili seyirciler özellikle e, yurt dışında İngiltere, Almanya gibi e, ülkelerle beraber alındığı ifade ediliyor. Onun için bu kadar süreç uzadı. Onun için e, bayramdan sonraya e, bu uzadı bu süreç. E, bayramdan sonra açılacak. E, bayramdan süre sonra bayramda eğer biz yeterli vaka sayısına düşüşü sağlarsak, kontrol altına alırsak ondan sonra açılma meydana gelecek. Bu sefer ne olacak? Turizmciler de rahatlayacak. Turizmciler de rahatlamış olacak. Ama biz her şey sevgili seyirciler kendi elimizde. Yani yasakla değil. Şu anda baktığımızda e, biz aldığımız duyumlara göre herkes e, kaçak bir şekilde dışarı çıkmanın yollarını aramaya başladı.
yol, evet, yollarını arıyorlar sürekli, işte nereden gideyim, nereden polis yok, işte e, ben şunu çalışırsam, şurada çalışırsam, işimi gösterirsem işte şey olmaz gibi gibi e, kaçak yollarla çıkmaya çalışıyorlar. Sanki onlara hiç gelmeyecekmiş gibi hastalığı düşünüyorlar. Ama gelir, yani kendi tedbirini almadıktan sonra gelir, bu gelecektir de. Yani o şekilde.
Ya şimdi şunu da ifade etmek e, lazım. Şimdi çalışmadığınız bir yer için e, siz e, nasıl oluyor da oradan izin almaya çalışıyorsunuz? Nasıl oluyor da oradan dışarı çıkmaya çalışıyorsunuz? Şimdi bir de şu var Bahar. E, baktığımız zaman insanlar şunu yapıyorlar. E, mesela e, yüz metre ötenizde BİM var veya bir market var. Ona gitmiyorsunuz.
Arkasından dolanıyor.
<laughs> Oradan iki sokak öteye, üç sokak öteye gitmeye çalışıyorsunuz. Şimdi sevgili seyirciler, bu yasaklar bizler için alındı. Bu yasaklar bizler için konuldu. Bizim sağlığımız için konuldu. Evet, bizim Türk halkı olarak en büyük hatamız esasında bu vakaları yenemememizin en büyük özelliği bence şunda yatıyor. Ee, Türk insanında şu var: bana bir şey olmaz.
Bana bir şey olmaz. Ben sağlıklıyım. İşte e, katkısız besleniyorum. İşte doğal besleniyorum. Ya yok, olmuyor. Yani olmuyor. Dağdaki çobanı dahi buluyor. Yani sağlıklı, her gün taze sütünü, peynirini, yoğurdunu yese dahi buluyor. Yani bulmayacak diye bir şey yok, buluyor. Sadece kurallarımıza uyalım. Başka yok yani.
Şimdi zaman zaman e, sevgili Bahar, sen hastanelere de gidiyorsun, acil servislere de giriyorsun, orada görevler de yapıyorsun, muhabirlik yapıyorsun, haber yapıyorsun. E, şimdi gelen hastaları da görüyorsun esasında ne halde geldiklerini. E, şimdi bu konuda neler söyleyeceksin? Yani şimdi uyarı babında neler söyleyebiliriz? O hastalığın durumlarını sen görüyorsun. İki büklüm geliyorlar, nefes alamaz halde geliyorlar.
Çok kötü bir durum. Ee, hani bir insanın böyle hani e, boğazına çökersiniz ya, böyle gırtlağına böyle sıkarsınız, nefes alamayacak derecede bir durum oluyor. Yani ben onları gözümle gördüm. Evet, kötü bir durum. Ee, çok yani böyle insanların e, gözlerinden artık anlıyorsunuz yalvardıklarını, hani konuşamıyorlar, nefesleri tıkanıyor. E, iki büklüm halde yüz aşağı yatıyorlar, böyle bu şekilde yatıyorlar. Yani insanlarımızdan yani o hallerini e, internetleri var ellerinde. Hani araştırsınlar, baksınlar ne durumda oluyorlar, nasıl oluyorlar. Bir gün olup ben de bu duruma düşebilirim deyip düşünüp o şekilde hareket etmeleri lazım aslında. Çünkü var sağlık çalışanlarımız, onlardan bin kere Allah razı olsun. Evet. Ee, onlar da çok zor bir süreçteler. Onlar da artık yeter bitsin dedikleri anda oluyor. Ee, yani bıraksınlar, yapmasınlar, yani çıkmasınlar, kurallarımıza uysunlar yani. Başka?
Şimdi e, şu da var sevgili seyirciler, aşılama devam ediyor. Yani birinci doz aşılar birçok kişiye yapıldı. İlk etapta yapılması gerekenler yapıldı. Şimdi ikinci doz aşılar var. Bir de şu anda elli beş yaşlara birinci doz aşılar yapılıyor. Şimdi aşı ile ilgili e, piyasada, çevrede çok farklı dedikodular var. Kimisi olun diyor, kimisi olmayın diyor, kimisi işte şu aşıyı mı olsam, bu aşıyı mı olsam, Çin aşısı mı, Amerikan aşısı mı, Rus aşısı mı derken birçok bir karmaşa da var esasında.
Aynen. Amerikan aşısı mı?
Yani aşıyla ilgili neler söyleyebiliriz yani vatandaşlarımıza?
Aşıyla ilgili ne söyleyebiliriz? Şöyle, e, yani aşı olsunlar. Olmak isteyenler olabilir ama ben olmalarını tercih ediyorum. E, bazıları işte diyor ki <laughs> ben işte aşı vurundum, virüsü aldım. Yani onu ben taşıyorum, işte on dört gün sonra ben de yumurtlayacak falan filan diye bir laf dolaşıyor. Duydum. Ama öyle bir şey yok. Yani bunlar yapıldıysa bizler için yapıldı. Bizim sağlığımız için yapıldı. Yani bu illetin de gitmesi için yapıldı. Yani aşılarını vurulsunlar, aşılarını olsunlar. Herkes yeri ve zamanı geldiği zaman herkes aşılarını vurulsunlar.
E, kötü söylemlere kulak asmasınlar. Hani sağlığımız için bu. Başka bir şey için değil, sağlığımız için. Ee, ve şey diyorlar, e, ben aşıyı vurunduğumda işte başım döndü, tansiyonum düştü, şöyle oldu, böyle oldu. Yok onu sen, ben Çin aşısı vurundum, sen Alman aşısı vurun vesaire vesaire gibi sözler kullanıyorlar.
Hı hı.
Hayır, e, ikisi de sağlıklıdır. İkisi de ben güveniyorum açıkçası. Hani gönderildiyse vardır bir sebebi. İkisi de sağlıklıdır, ikisi de güzeldir. Ha evet, bazı insanların bünyesi kaldırmıyor olabilir.